Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Sevinçlisiniz, mutlusunuz, heyecanlısınız ama bir tarafınız eksik. Evet, videomun başında da gördüğünüz üzere ek sınavla alakalı bir bilmece var. Ek sınava kimler girecek, kimler girmeyecek? Ek sınav neden böyle oldu? Şu anda dün itibariyle resmi yazıyı gördük. Artık Açık Lise'nin resmi sayfasında duyuruyu görebiliyoruz. Aralık sınavıyla alakalı yapılan açıklama sınavın online olacağı resmi olarak açıklaması yapıldı. Ama bununla birlikte bir müjdeli haber daha, aslında heyecanlıydık. Beklediğimiz bir müjdeli haber daha. İki online sınav kararı alındı. Dün itibariyle aslında bir ek sınav online kararı, bir de Aralık sınavı. Yani birinci dönemin sınavının da online sınav olacağına dair karar alındı ve kamuoyuyla öğrenci kardeşlerimize paylaşıldı. Ama lakin birçok kardeşlerimizin maalesef kafalarında soru işareti. Özellikle ek sınavla alakalı soru işareti. Çünkü böyle bir ek sınav beklemiyorlardı ki açıkçası biz de böyle bir ek sınav beklemiyorduk. Peki yapılan duyuruyu önce özet geçeyim. Daha sonra birkaç noktaya değineceğim. Zira ek sınav böyle olmamalıydı. Yani bizlerin buradaki beklentisi ek sınav sürecine her öğrencinin dahil edilmesi yönündeydi. Tamam, geçmiş yıllarda belirli bir kısım ama yine geniş katılımlı öğrenci dahil edilmişti. Ama bu yılki ek sınav yangından mal kaçırır gibi tabiri caizse 21 Kasım, yani önümüzdeki pazartesiyle 23 Kasım tarihleri arasında ve sadece ve sadece, hatta buradan direkt resmi yazıyı okuyayım. 2021 4. dönem ek sınavı, 2022 Yükseköğretim Kurumları yani YKS, yabancı öğrenci sınavı yani YÖS sonucu, yani üniversite kazanmış açık öğretim lisesinde kaydı olup da üniversiteye yerleşmiş öğrenciler bu yılki ek sınava girebilecekler. Hem de nasıl girecekler? Bir online sınav daha hakkıyla. Yani iki tane online sınav kararı alındı ama bu bizim dile getirdiğimiz ve aslında tüm öğrencilerin de beklentisi olan ek sınav, online ek sınav maalesef birçok öğrenciyi kapsamıyor. Çok dar alanda, çok sayısı çok düşük öğrenci kısmını kapsıyor. Buradan öğrenci kardeşlerimizin de yapmış olduğu yorumları görüyoruz. Bunları bir kez daha dile getirmek isteriz. Keşke bu sevincimiz tam manasıyla olmuş olsaydı. İkinci o online sınav, yani ikinci online sınav dediğimiz ek sınava da keşke tüm öğrenciler dahil edilseydi de şurada bir çifte bayram yaşasaydık. Zira ek sınavı uzun süredir gündeme getirmeye çalıştık. Zira bunu birçok kez dile getirdik. Yani bu ek sınav olsaydı kesinlikle online sınav olacağını %100 olarak biliyorduk. Ama böyle bir sonucun çıkacası açıkçası bizi biraz üzmüş oldu. Şimdi Aralık sınavındaki birinci dönem online sınava kayıtları yaptıran, kayıtlarını yenileyen tüm öğrenciler girebilecekler.
9 Aralık 20 Aralık tarihler arasında. Bunda bir behis yok, bunda bir sıkıntı yok. Ama öğrencilerin asıl beklemiş olduğu, ya müjde oldu, güzel oldu, herkes sevindi ama biraz yarım oldu. Sayın yetkilerim, sayın bakanımız, inşallah bu videoya denk gelirsiniz. Biz de elçiye zeval olmaz. Öğrenci kardeşlerimizin burada sizlere mesajlarını iletmekle mükellefiz. Ek sınav aslında amacına hizmet eder bir şekilde tüm öğrencileri kapsayıcı ve katılımı geniş bir ek sınav olsaydı aslında çok daha güzel olurdu diye düşünüyoruz. Kardeşler sizler de yorumlarınızı videoların altında belirtebilirsiniz. Hepinize canı gönülden sınavlara başarılar diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.